Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre Ergül. Bugünkü videomuzda yeni model ve eski model ütüyü arasındaki farkları size bildireceğim. En önemli olan ütü alırken altına dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü eski model ütülerde gördüğünüz gibi çok çabuk paslanma olabiliyor ve çizilme olabiliyor. Bu şekil ütüler kıyafetlerimizin yanmasına ve yapışmasına sebep olabiliyor. Ama yeni nesil ütülere geldiğimizde ise şu şekilde gördüğünüz gibi çeliktir. Ne yanmaz ne yapıştırmaz. Şu şekilde paslanmama özelliği var ve sekiz yıl garantilidir bunlar. Ee, buharlama özelliğine geldiğimizde ise bunda gördüğünüz gibi yirmi iki delik ancak var. Şu şekilde buhara bastığınızda buharı bile zar zor çıkartıyor ama yeni nesil ütüye geldiğimizde ise şu şekilde gördüğünüz gibi yirmi dörtlü delikler gelmiş. Bunlar demek oluyor ki buharı daha iyi aktifleştiriyor ve daha iyi kıyafetin düzelmesine sebep olabiliyor. Ondan sonra su arıtma yerine geçtiğimizde ise bunun çıkıntısı içten. İçten olduğu için kirlenmesine ve e, iyi ısıt, ıs, ıslanmasına sebep olamıyor. Ama yeni ütüye geldiğimizde ise şu şekilde gördüğünüz gibi dışarıdan çıkıntılı yapmışlar. Bu daha iyi oluyor ve e, paslanmasına sebep olmuyor. Kablosuna geldiğimizde ise bunlar oynar başlık değil eskiler. Ama yeniye geçtiğimizde ise her tarafa oynayabiliyor. Oynak kafa takmışlar. Ondan sonra e, bu eski ütülerde gördüğünüz gibi altı program tek var şu şekilde. Pamuk olsun, koton olsun, işte wolf olsun, işte e, min olsun. Şu şekilde altı program tek var. Ama yeni nesil ütülerde şu şekilde gördüğünüz gibi, umarım görüyorsunuzdur. Şu şekil on üç program var. Tam on üç program. Her şekil ütüleme özelliğine sahip. Şu şekilde max, buhar, işte min, işte sentik, ipek, yün, her şekli koymuşlar. Ve bir husus daha var. Şu şekilde gördüğünüz gibi şu düğme kireçleme özelliğine sahip. Kireçleri temizliyor. Ama bu eski nesil ütülerde şu şekilde hiçbir yerde gördüğünüz gibi düğme müğme yok. Yani kireçlense bile temizlenmez. Çünkü eski bir ütü bu özelliği getirmemişler. Ama size önerim şudur ki ütü alırken şu alt kısmına çelik olmasına dikkat edin ve sekiz program olmasına dikkat edin. En az sekiz program olsun ki kıyafetleriniz daha iyi olsun ve yapışmaz ve yanmaz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.